Tuğba ablan gitmiş oluyor. Bak ben diktim. Harikasın abla.
İHA geniş kapsamlı zaten, değil mi?
Ne, niye öyle oldu? He? 11 Kasım 2019 tarihinden bu yana Milli Ağaçlandırma Günü olarak etkinlik icra ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın öncülüğünde yürütülen bu faaliyet kapsamında var olan ormanlarımızı korumak, hemşerilerimizde, vatandaşlarımızda çevre bilincini oluşturmak ve memleketimize yeni ormanlar kazandırmak için etkinlikler, faaliyetler yürütüyoruz. Maalesef ki ilimiz son birkaç yıldır orman yangınlarıyla anılır bir il oldu. Bu sene 37 orman yangını ilimizde maalesef gerçekleşti ve 1500 hektarlık bir alanımız zarar gördü. Yine geçen yıl büyük yangınlarımız olmuştu. Biz orman teşkilatımızın öncülüğünde hem var olan ormanlarımızı rehabilite etmeye, korumaya, yaşatmaya gayret ediyoruz. Hem yeni orman alanları kazandırmaya çalışıyoruz. Hem de yangından zarar gören ormanları rehabilite ederek fideleme faaliyetlerini yürütüyoruz.
Mustafa.
Ablam düzenlesin bir şeyini. Düzenle ablası.